Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Kova burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, neyse halimiz o çıksın falımız. Şöyle bir bakalım sevgili Kova. Bize burada diyor ki biraz sıkıntım var diyor. Niye sıkıntım var? Çünkü belli ki hane içerisinde şimdi ayın otuzuna kadar da diyor bu sıkıntı devam edecek. Çünkü üç ve sıfır, sıfır. üç ve sıfır rakamları çıkmış. Dikkat edersen böyle biraz inişli çıkışlı. Hayat durumu biraz inişli çıkışlı gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki aile içi ilişkilerde biraz dikkatli ol diyor. Çünkü kardeşler, akrabalar bunlarla gerçekten sorunlar yaşayabilirsin. Akraba ilişkilerinde dikkatli ol. Şurada büyükçe bir sorun yumağı, bir dedikodu yumağı, böyle bir laf söz yumağı hanenin içine doğru böyle resmen böyle hedef almış haneye doğru giriyor. Vallahi kendini böyle bir dedikodu tufanının içerisinde bulabilirsin. Dikkat edersen hemen böyle onun arkasında da bir kuş var. O kuş da onları sanki aşağı doğru itekliyor gibi görünüyor. Akraba ilişkilerinde dikkat. Çok fazla öfkeli olma. Şimdi bu dedikoduları, lafları, sözleri duyunca biraz öfkelenebilirsin ama dikkat et. Şimdi uzun uzun bacakları olan bir kuş çıkmış, kanatlarını yukarı doğru kaldırmış. Dikkat edersen böyle aşağıda bir şeyler var. Onların üzerle, üzerlerine basmamak için ayaklarını böyle geniş geniş atarak yürüyor. Yani şimdi diyor ki sen fazla kimseye bulaşmak istemiyorsun diyor. Fazla kimseyle, şimdi bak dedikodu laf söz duyduğun zaman sen bir de bir şöyle yapıyorsun, bunu sakın yapma. Arıyorsun, sen benim hakkımda nasıl böyle konuşursun? Sen benim hakkımda bunu mu dedin? Şu bana şöyle dedi, bu bana böyle dedi. İşler büyüyor, büyüyor, büyüyor. İçinden çıkılmaz bir hale geliyor. Yüzleşme. Şimdi zamanı değil. Evet, çok fazla öfkeli olma. İşte ne bileyim sen bana böyle mi dedin, şöyle mi dedin, bunu yapma. Ağzından çıkana dikkat et. Her şeyi bil ama bilmezden gel. Her şeyi bil ama belki de saflara oyna, tamam mı? Ee, ne olacak bundan sonrasında? Ağzından çıkana bir kere dikkat edeceksin. İşte seyahatler, yolculuklar, yer değiştirmesi. Mesela leylek çıkmıştı. Uzun uzun bacaklarıyla yürüyor dedik ya. Belki de o bir leylekti. Leylek ne demek? Uzaklara gitmek, göç etmek, yolculuklar yapmak. Zaten yolların da çıkmış. Bir sürü de yolların var. İşte seyahatler, yolculuklar, belki yer değişikliği, belki çevre değişikliği. Yani bulunduğun yerden tamamen bambaşka bir yere taşınacak olabilirsin. Bunlarla ilgili hayatında hızlı gelişmeler olmaya başlıyor. İş konuların konularıyla ilgili bak, balıklar yakalanıyor. Demek ki iş konularıyla ilgili fırsatlar gelecek. Ee, evet. Şimdi diyor ki ayın ikinci yarısından, şimdi Ekim ayına giriyoruz ya, ayın dediğimde Ekim anlayın. Ekim ayının ikinci yarısından itibaren de burada bir hareketlenmeler olmaya başlıyor. Bak. Evet, bir hareketlenmeler olmaya başlıyor. Ne olacak? Bir kere çok güzel iş konularında bir kere güzel fırsatlar yakalayacaksın. Çok şanslı olacağın, ne bileyim böyle bol bol e, Gezmeler, seyahatler, eğlenceler, böyle güzel ortamların içerisinde olacağın. Ama bunun yanı sıra çok güzel kısmetler yakalayacağın. Mesela birilerinden teklifler alabilirsin. Ha bu iş teklifi olabilir, evlenme teklifi olabilir ya da sen bile evlenme teklif edebilirsin beyefendiysen. Yalnız burada bir ayna var. Yalnız bütün bunlar etrafında olup biterken sen kendi değerinin bir farkına var diyor. Şöyle bir aynaya baktığın zaman. Şimdi bazen böyle aynaya baktığın zaman bir, bir şeylerden de mutlu olmayabilirsin. Böyle ben estetik yaptırayım, bilmem ne işte aman şurada ne bileyim şu burnumu mu düzelttirsem, dudağıma dolgumu yaptırsam falan gibi şeyler düşünüyorsa, ha bunları biraz ertele, şimdi hiç güzel bir zaman değil. Tamam mı? Kendini sev diyor. Kendini sevmeyi öğren diyor. Başkalarının sana verdiği değerle kendine değer biçme diyor. Yani şimdi ne olabilir? İşte bizler yaparız ya, işte ne bileyim anneden babadan çok fazla şey böyle sevgi görmeyince biz kendimizi çirkin, kimse biz kim bizi neye beğensin ki? Annesinin beğenmediğini kim beğenir ki falan gibi saçma sapan şeyler düşünürüz kendi içimizde. Ama yanlış. Ne yapacağız? Kendi değerimizi bileceğiz. Evet, her şeyin üstesinden geliyorsan gerçekten sen değerli bir insansın. Ayrıca herkes kendince değerlidir. Unutma, tamam mı? Güzel fikirler üreteceksin. Böyle çok daha fazla böyle çözüm odaklı olacaksın. Hayatında çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Bir kere çok fazla parlayacağın süreçlere giriyorsun. Kalabalıkların içerisinde kendini daha fazla göstereceksin. Daha fazla parlayacaksın. Evet, merdiven basamaklarını yukarı doğru teker teker tırmandığın bir süreçtesin. Unutma, güzel haberler almaya başlıyorsun. Bu haftadan itibaren de artık parlamaya başlıyorsun. İnanılmaz kendini göstereceksin. Yalnız biraz ne bileyim böyle biraz fazla kendini yorgun hissedebilirsin. Biraz fazla yorulmuş gibi, işte ne bileyim böyle zaman zaman olur ya, aman elimiz kolumuz kalkmaz, canımız bir şey istemez. Belki de bazen de kendini böyle hissedebilirsin. Ama hemen ne yapacağız? Toparlanacağız. Ailedeki kadınlardan destekler var. Anneden olabilir. İşte büyük kız kardeş varsa ondan olabilir. Güzel destekler göreceksin. Evet, bazı değişiklikler, bazı değişimler var. Ne bileyim borçlar, ödemeler, bir şeyler varsa, alacak, verecek konuları varsa bu konularla alakalı bazı gelişmeler, bunlar önemli olacak hayatında. Bak mesela vergi borcun vardır, unutmuşsundur ödemeyi. Ne olur ya da arabam var, trafik cezası yedim bilmiyordun. Diyor ki burada diyor bununla ilgili konular önemli olacak. Ne bileyim belki bir af çıkacaktır da borçlar borçlar böyle şey yapacaksındır. Ne deniyor ona? Yapılandıracaksındır. O öyle bir durum vardır. Bak şimdi biz böyle vergi borçlarımız bilmem nelerimiz olduğu zaman böyle telaşlanan, ay ne yapacağımızı bilemeyen, aman ya Rabbim biz borç morç sevmeyiz ya. Ama başka insanlara bakıyorum, aman ne yapayım diyor. Yarın öbür gün yapılandırma çıkar, yapılandırırım, öderim, kurtulurum diyor. Yani ama biz bizim gibi insanlar, bizim gibi böyle kanunlara bilmem nelere saygıları olan insanlarsa böyle var ya, ya benim üç kuruş borcum olsun gerçekten geceleri uyuyamıyorum rahat rahat. Yani düşünün, ben onu bitirdikten sonra oh be diyorum, tamam borcum bitti de rahatladım.
Evet, sen de belki de birazcık böyle relax olmalısın, tamam mı? Bazı değişiklikler, değişimler hayatına giriyor. Bir kere kendini çok daha aktif, daha hareketli, daha dinamik, daha böyle hani ne bileyim her şeye koşturacak, her şeyi yapacak kadar güçlü falan hissedeceksin. Yani ama bir sürü de yolların var. Çok fazla yollara gidecek olabilirsin. Ama rahatlayacaksın, merak etme. Evet, rahatlayacaksın. Belki böyle yolculuklar yaparken ne bileyim böyle otobüs yolculuğu, otobüs yolculuğu ya da bir yerde biriyle tanışmak falan gibi bir durumun da olabilir. Maddi kazançların artıyor. Sağlıkta çok olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Bir kere sağlık problemlerin varsa beyaz beyaz yılanlar çıkmış ve yılan kötüdür ama beyaz yılan şifadır, unutma. Kazalara karşı dikkatli ol. Birazcık böyle hızlı hareket etmek isteyebilirsin. Hani enerjiksin ya. Şimdi hızlı hareket etmek isteyebilirsin. Daha böyle hareketli olabilirsin. O yüzden görünmez kazalara, ev kazalarına, işte bileyim ayağına bir şey düşürürsün hızlı hareket edeceğim diye onlara falan aman diyeyim, dikkat ediyoruz. Şurada da kocaman bir yavru kuş çıkmış. Bakar mısın? Aynı leyleğin yavrusu çıkmış. Ağzını böyle kocaman açmış bekliyor yani yemek be. Kocaman bir palyaço var. Hiç sevmem palyaçoları. Korkarım onlardan da. Hatırlıyor musun? Palyaçolu bir film vardı. Bak burnuna falan bak, kocaman böyle. Ama çocuklar sever palyaçoları. Demek ki hayatında seni güldürecek, yani yüzünü güldürecek. Güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi eşinden, evliysen eşinden, ne bileyim eşinin ailesinden çok güzel destekler almaya başlayacaksın. Maddi fırsatlar yakalayacaksın. Kazançların artacak. Ancak dolandırılmalara dikkat et. Bak bu süreçte bütün her burç dolandırılmalara dikkat etsin. Babanın sağlığına, ne bileyim eşinin sağlığına. Bunlarla biraz fazla ilgilenmek, bunlar için biraz koşturmak zorunda kalabilirsin. Eğer bu senin sorumluluğunsa koştur, sakın kendini geri çekme bir şeyden. Bak mesela şey vardı bu süreçte. Şimdi mesela bu süreçte ne vardı? İşte birilerine yardım etmek, destek olmak. Şimdi bizim hepimizin astrolojik haritaları var ya. Biz burada ne yapmalıydık? İşte ne bileyim bir hayvana, bir öğrenciye, bir hastaya, birine yardım etmek zorundaydık ki hayatımıza kötülükler gelmesin. Allah'a şükür ben bir tane yaralı kedi buldum, yardım ettim ona. Siz de edin arkadaşlar. Siz de edin ki o hayvanları öldürenlerden olmadığınız, gerçekten hayvan, yani hayatınıza güzellikleri çekin. Hayatınızdan kötülükleri bir şekilde, hani bizim sadakamız olsun, bir şekilde o belayı def edin başınızdan. Şurada bir mum yanıyor. Bir i harfi gibi de görünüyor ama bir mum, muma da benziyor. Şimdi burada diyor ki evet, dileklerin, duaların kabul olacak. Daha böyle aydınlığa doğru çıkıyorsun. Bunlar ufak tefek sana gelecek olan kısmetler girecek. Olduğun kalabalıklar, yeni tanışacağın insanlar. Mesela hayatına bir N bir de S harfli birileri girecek. Onlara biraz dikkat et. Bak, yeni tanıdığımız insanlara güvenmeyelim. Yeni tanıdığımız, yeni tanıştığımız insanlara evimize, barkımıza sokmayalım. Herkes bizim gibi değil. İnsanlar zarar verirler.
Tamam mı canlar? Bak, güzel bir yükseliş yaşayacaksın. En tepeye doğru çıkıyorsun. Yani böyle en tepeye doğru yükseleceksin. İnşallah hayatına yükselme fırsatları geliyor. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili. Şimdi burada diyor ki bir takım haksızlıklar var. Ama sen burada diyor ki sosyal çevrenle ilgili özellikle de riskli kararlar alma, daha sakin kalmaya çalış. Çünkü yani böyle biraz mantığı devre dışı bırakmışsın, duygusal davranıyorsun. Dikkat et. Ağzından çıkan konuşmalara da dikkat et. Evet, sorunlarınla ilgili, aşk hayatınla ilgili sorunlar varsa yahut da bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Diyor ki destekler göreceksin diyor. Zorlandığın konuların hepsinden özgürleşiyorsun. Yani özgürleşmek ne demek? Hepsi def olup gidecek hayatında. Gerçekleri gör. Bir güçlenme sürecindesin. Sezgilerine güven. Sezgiler çok önemli rüyalarda. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Şimdi burada diyor ki patronlar, aile büyükleri biraz seni fazla hırslandırmış olabilirler. Konforlu bir hayata çekiliyorsun. Ailende biraz huzursuzluklar, kaotik durumlar falan geçiyor olabilir. Gizli düşmanlarınız var. Bunları neden yaşıyorsun? Çünkü gizli düşmanlar yüzünden yaşıyorsun. Sakin kalmak önemli bu süreçte, unutmuyoruz. Ne diyor bize? Değişim dönüşüm süreçlerine giriyorsun diyor. Hem sen değişeceksin hem de hayatında çok ciddi anlamda değişimler, dönüşümler yaşanmaya başlıyor. Seyahatler yapacaksın. Sana bol bol yollar, yolculuklar var. Yani mesela uzaklara gitmek, belki yer değiştirmek gibi durumlar var. Gerçekten çok parlayacağın, bak yıldız, gerçekten çok parlayacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Yani böyle hem burada çok istediğin bir şey gerçek olacak, hem yükselme fırsatları yakalayacaksın. Yalnız etrafında iki yüzlü, gerçek yüzünü göstermeyen sahte insanlar var. Bak maskeler takmışlar, onlara dikkat et. Evet. Şimdi burada diyor ki hayatına biri girebilir. Gerçekten böyle çekici, cazibeli bir insan hayatına girebilir. Sen masum ve böyle saf, iyi niyetli bir insansın. Diyor ki düşmanlarına dikkat et. Etrafın yılanlarla dolu. Kafanın içinde böyle sürekli bir mahkemeler dönüp duruyor. Kafanın içinde böyle düğümler, çözülmemiş düğümler var. Nasıl davranacağını bilemiyorsun. Evet, çözülmemiş, çözümlenmemiş düğümler. Buralarda nasıl davranacağını bilemiyorsun. Diyor ki yani zorlayıcı sorunların içerisinden geçiyorsun ama diyor artık yoruldun, dinlenmek istiyorsun diyor. Ne olacak? Yapılan haksızlıkların karşılığı verilecek. Hak, hukuk, adalet konularında herkes bedelleri ödeyecek, hiç merak etme. Her ne yaşadıysa, her ne yaşatıldıysa bedellerinin ödenme zamanı gelmiş. Canlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.